Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün paranın zaman değeri nedir? Bunu açıklayacağız. Bugün elinde olan para gelecekte aynı miktarda paradan daha değerlidir. Çünkü o parayı hemen kullanabilirsin, yatırım yapabilirsin, faiz getirebilir veya değer kazanabilir. Ama beklediğinde enflasyon gibi faktörler paranın alım gücünü düşürür. Örnek bugün yüz T L'in var. Ya bunu bankada faize koyarsın, bir yıl sonra yüz on T L olur. Ya da bekletirsin, enflasyon yüzde on olursa aynı yüz T L'nin alım gücü aslında doksan T L'ye düşer. Peki paranın zaman değerini bilmek neden önemli? Çünkü yatırım kararlarında doğru düşünmeni sağlar. Borçlanırken faiz yükünü an-, anlamını sağlar. Bir projeye yatırım yapıp yapmaman gerektiğini hesaplarken kullanılır. Mesela sana bir gün bin T L mi verelim yoksa bir yıl sonra bin yüz T L mi diye sorsak hesap şu: eğer bin T L'yi bir gün alıp yüzde on beş faizle değerlendirirsen bir yıl sonra bin yüz elli T L'in olur. O zaman bir yıl sonra verilecek bin yüz T L'nin aslında o kadar cazip değil. Paranın zaman değerini hayatımızda nere-, nerelerde görürüz? Banka sana yüz bin T L veriyor ama zamanla faizle geri alıyor. Bugün yatırım yapmazsam gelecekte kaybederim düşüncesi buradan gelir. Emeklilik planlaması, planlamasında yirmi beş yaşında birikim yapanla kırk yaşında başlayan arasındaki fark uçurum kadar büyük. Bugünkü maaşın beş yıl sonra aynı şeyleri aldırmayabilir. Yani paranın zaman değeri sadece matematik değil, günlük hayatımızı etkileyen bir gerçek. Paranın zaman değeri bugünkü paranın yarın, yarınkinden daha değerli olduğunu söyler. Çünkü bugün paranı kullanabilir, yatırım yapabilir veya değerini koruyabilirsin. O yüzden eline geçen parayı bekletmek yerine de akıllıca değerlendirmek çok önemli. Zaman paranın en büyük dostu da olabilir, düşmanı da. Bu, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.